Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin bir numaralı dizisi Uzak Şehir dizisinin setinden kamera arkası yepyeni muhteşem paylaşımlar getirdim. Dizinin oyuncularından eğlenceli ve renkli set paylaşımları gelmeye devam ediyor. Bugünkü çekimlerden oyuncularımızın dış çekimlerden muhteşem görüntüleri geldi. Set paylaşımı yapan oyuncularımızın ardı ardına yepyeni paylaşımlarını sizler için getirmeye devam ediyorum. Dizi totalde birinci yerini korumaya devam ediyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Oyuncularımızın setten eğlenceli ve renkli paylaşımları gelmeye devam ediyor. Dizinin hayranları sete akın etmeye devam ederken oyuncularımızın hayranlarla birlikte kamera arkası görüntüleri ve muhteşem selfileri gelmeye devam ediyor. İşte Sinem Ünsal'ın ve Ozan Akbaba'nın setten hayranlarıyla birlikte yepyeni kareleri geldi. Sizler için birkaç kamera arkası paylaşımları, bugünden olan görüntüleri videoma ekledim ve sizler için paylaşıyorum. İşte oyuncularımızdan gelen yepyeni set paylaşımlarını kanalımda izleyebilirsiniz. Sizler için yeni görüntüleri, haber ve bilgileri anında kanalımda bulundurmaktayım. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.